Ben ondan hoşlanıyorum, o da ben, benden hoşlanıyor diye böyle çok duygusal, romantik ama bizim hayrımıza mı değil mi belli olmayan bir çıkış yaptı Bahattin Bey. Yani hani bu gerçek sevgi mi ya da Trump'ın sevgisi birden niye depreşti yoksa göstermelik mi, neye yorumlamak lazım? Ne dersiniz? Bu başlıkla biraz başlayalım istedik. Kah gülelim, kah belki de düşünelim diye. Buyurunuz sizinle bir açılış yapalım.
Yani bu iki liderin birbirine yakın bulması, tarzlarından hoşlanıyor olmaları kötü bir şey değil. İki ülke arasındaki ilişkilerin belirlenmesi sırasında bunun olumlu katkıları da olur ama siyasette bir kural var.
Doğru.
Özellikle diplomaside, uluslararası ilişkilerde de e, iki ülke arasında ya da iki siyasetçi arasında ne sürekli dostluk ne de sürekli kavga olmaz.
Hmm.
Yani onun için bunu çok iyi bilmek, ölçmek lazım. Tek belirleyici olan o ülkelerin kendi çıkarlarını ne ölçüde savunup karşı tarafta nasıl bir denge sağlayabildikleridir. Eğer bu hoşlanma, sevme, ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın Trump'la ilişkilerinin iyi olmasından son derece e, rahatsızlık duymam, mutlu olurum.
Memnun.
Ama burada her iki ülkenin kendi çıkarlarını hangi doğrultuda ve hangi düzlemde savundukları ve nasıl sonuç alabildikleri söz konusu. Ee, şimdi mesela F otuz beşlerle ilgili biz para verdik biliyorsunuz.
Evet.
Bir koca uçak gemisi yaptık. Türkiye'nin deniz aşırı bir çıkarı yok. Yani bu uçak gemisi niye yapıldı? Herhalde Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında yapıldı. Sonradan bunu bir drone gemisine çevirdiler biliyorsunuz ama e, o bir uçak gemisi de F otuz beş uçaklarının e, yetenekleri bu gemide inip kalkmaya, konuşlanmaya elverişli olduğu için yapıldı. Şimdi de öyle duruyor.
Duruyor, evet.
Evet, o büyük ve muazzam paraya mal oldu bize. E, F
Kullanamayacağımız uçaklar.
Evet. Ve gemisi. Şimdi F otuz beşlerle ilgili de e, bilmiyorum ne oldu. Evvela vermediler, vazgeçtiler vermekten. E, şimdi nasıl, hangi aşamada onu bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Ama burada önemli olan bir şey var. Bu karşılıklı sevmenin, hoşlanmanın e, arkasında iki tane neden görüyorum ben. Mesela bir tanesi şu.
Hmm.
Bizim Doğu Akdeniz'de kendimize göre bir mavi vatan kavramımız vardı mesela. E, kulakları çınlasın, Amiral Cem Gürdeniz bu konuyu çok gündeme getirdi ve hala da savunuyor.
Evet.
<clears throat> O konu bilmiyoruz ne oldu. Bizim kendimize özgü münhasır çıkar bölgesi olarak ilan ettiğimiz yerlerde de sanıyorum doğal gaz ve petrol araması yapılıyordu. O gemilerde yok. Başka bir yere gitmişler galiba. Somali'ye falan gitmiş olabilirler.
Gemiler bilmiyoruz.
Somali.
Evet. Somali mi? Hı hı.
Somali değil mi?
Uluç Bey de teyit etti.
Yani şimdi oralara gitmiş. Yani onun için bu karşılıklı sevme iki ülkenin mi yoksa ağırlıklı olarak Amerika'nın bölgeye ilişkin yeni tasarımları ve uzun vadeli, orta vadeli çıkarlarını gerçekleştirmek adına mı?
Hmm.
Çünkü adım adım
Şu an onu anlayamıyoruz sanırım. Zaman mı gösterecek?
ya şu yok, zaman göstermez. Yani biraz okursak şeyi, e, fotoğrafa bakarsak e, Netanyahu'nun görüşmesi sırasında Netanyahu'nun bir tür serzenişi ya da işte Türkiye'yi biraz e, etkileyin anlamına gelecek, en kibar deyimiyle öyle söyleyelim.
Hmm.
Talebi üzerine, yani benim aramayı ben ne dersem ol, sen de ayağını denk al, sen de ona göre ölçülü ol. Hatta şöyle demiş, makul ol demiş. Şimdi böyle bir şey var.
Biraz ayar verme gibi sanki.
Evet ama yani şu var, Türkiye çantada keklik, sen de benim dediğimi yaparsan diyor. Şimdi burada bu Gazze konusunu gayet açık bir şekilde tartışmamız lazım. Orada elli binin üzerinde insan öldürüldü. Çocuklar ve kadınlar ağırlıklı.
Evet.
Bu bir dram, bu insanlık dramı. İleride mutlaka mutlaka bu konuda karar verenler, buna yol açanlar ortaya çıkacak ve bunlar yargılanacaklar.
Gazze kasabı diyorlar işte Netanyahu için.
Şimdi tamam ama daha da geriye gidersek bu defa bizimkilerin çok destekledikleri, yere göğe sığdıramadıkları bir örgüt var, Hamas. Bunu İsrail Gizli Servisi kurdu. Kurdurdu F K Ö'ye karşı. Ondan sonra biraz kontrolden çıktı mı çıkmadı mı bilmiyoruz ama onun yaptığı masum insanlara yönelik bir saldırı, ki onda affedilir, bağışlanır bir tarafı yok ama elli bin kişinin öldürmesi için bir gerekçe olarak kullanılamaz. Bu kullanıldı. Şimdi birincisi var. İkincisi Trump tabii kendisi bir gayrimenkulcü biliyorsunuz, yani inşaatçı.
Evet. Aynı zamanda televizyon <laughs> programcısı.
<laughs> Evet, onu da yapıyor.
Yani artist gerçekten.
Evet, artist. Şimdi onun Gazze'de bir tür tatil beldesi yaratıyormuş, yaratacakmış gibi ortaya attığı bu tezbih, hayır değil o.
Evet. Hatta bir fotoğrafları vardı Netanyahu'yla.
Şimdi I M E C diye bir yeni projeden söz ediliyor. Bu Hint-Avrupa Ticaret Yolu. Bu Hindistan'dan başlayacak. Hindistan'ı Çin'e karşı bir alternatif olarak donatmak ve geliştirmek istiyorlar.
Hı hı.
Ama daha da önemlisi oradan başlayacak bu yol Katar'a, Katar'dan Suudi Arabistan çölünü geçerek gelecek Gazze'ye, Gazze'den Kıbrıs üzerinden Yunanistan'a gidecek. Yunanistan'da Avrupa'ya dağılacak. Gelen ticaretler. Tarih boyunca İskender'e kadar geri gidelim, götürelim. İskender'den sonra Orta Çağ'a gelelim. Bütün ünlü gezginlerin, Marco Polo buna dahil, amaçları Çin'deki üretimin Avrupa'ya gelişi sırasında bundan yararlanan, bundan vergi harç alan toplulukları, ülkeleri saf dışı ederek o ticarete hakim olmaktır. Yani birincisi bu. bu bunu bir kere unutmayalım.
Hı hı.
Şimdi bakın, bu aşağı yukarı iki bin yılı aşkın bir şey. Bir hadise iki bin, iki bin yıla yakın e, bir gelişme. Yine Çin'le Avrupa arasında dünya ticaretinin genişlemesi, gelişmesi açısından Amerika'nın devreye girerek bunu kontrol altına alma isteği var. Onu da görelim.
Hı hı. Zaten Çin'e açıkladıkları vergiler o kadar fazlaydı ki.
Evet. Evet. Şimdi bir de şuna bakalım. Gazze'den sonra diyorum ki Kıbrıs üzerinden. Geçenlerde Kıbrıs'a İngiltere Başbakanı geldi, ziyaret etti Kıbrıs'ı. Yani bayram değil, seyran değil. Niye ziyaret etti? Ee, dikkat ederseniz Güney Kıbrıs Rum yönetimi dahil Yunanistan, Romanya, Bulgaristan'dan emin değilim ama bir takım sonradan NATO'ya girmiş Avrupa ülkeleri de var, Doğu Avrupa ülkeleri. Çok büyük, Amerikan tabii katkı ve desteğiyle büyük bir tatbikat yapılıyor. Şimdi o tatbikatın Gazze'de Trump'ın villa projesiyle çok uzak olmadığını düşünüyorum ben. Yani Hindistan'ın bu şekilde ortaya konması, canlandırılması ile ilgili.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bu hadise bence çok önemli ve Türkiye'de tartışması hiç gündemimizde yok bizim. Biz başka şeyler tartışıyoruz.
Evet. Evet, saydığınız bu başlıkların neredeyse hemen hemen hepsi gündemde değil. Mavi Vatan'dan tutun da F otuz beşlere kadar, tüm bunlara kadar.
Evet, evet, unutuldu, evet.
E, biraz magazinsel kısmı da tabii öne çıkıyor.
Evet. Bir de daha önemli bir şey var şimdi. Biz bunu sonradan duyuyoruz ama dışarıda bu saklanmıyor tabii. Türkiye'nin Suriye'de kendi güvenliğini sağlamak için oluşturmak istediği üç tane üs var. Bunlardan bir tanesinde bizim ya üç ya beşti. Onda açıklanmadı. Açıklanması lazım böyle şeylerin. Mühendisimiz İsrail'in bombardımanı sonucu hayatını kaybetti. Orada başka Suriyeli yerli istihdam edilen bu projede çalışılan kişiler de var. Onları da bilmiyoruz. Bu konu bu konu Gazze'den bağımsız değil. Yani Gazze'de. Onun için bizimkiler sadece orada işte Müslümanlar öldürülüyor diyerek bunu bir tür din savaşı haline getirmektense hmm. Türkiye'nin orta vadeli, uzun vadeli çıkarlarını gözetecek şekilde gündeme tutup burada bir ulusal uzlaşma sağlamalı lazım.
Evet.
Bir ortak payda. Yani burada yani muhalefetin gözünü oyarak olmaz mı?
Elini güçlendirebilir çünkü fırsat da aynı zamanda.